Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle beraber harika bir bölümle sizin karşınızdayım. Umarım, tabii ki harika diyorum, umarım güzel bir bölüm olur. Ee, bu, bu bölüm ne yapacağız kısacası? Bu bölüm çok transfer yapacağımı zannetmiyorum. Çünkü görüyorsunuz zaten hazırlık maçlarımız var. Maçlara odaklanacağım. Dünkü bölüm cidden kendim izlediğimde yani çok uzun olmuş ve sıkıcı olacağını düşünüyorum. Artık azalttım bu şeyi. on beş dakika, on beş dakika, on sekiz dakika aralığı, aralığında yapacağım ben bu videoları. Umarım videolarımı beğenirsiniz. İlk önce yapacağım iş olarak taktiklerden takımın e, haline bakacağım. Yani şeylerimiz de var ya. Sadece hangi yedeğimiz yok? Sağ bek yedeğimiz. Sağ bek yedeğini de buluruz yani. Bir bakacağım. Bu arada e, benim arkadaşım olan Görkem, seni e, onu çok severim cidden. Güzel bir arkadaşımdır kendisi. E, mouse sesine çok geldiğini söylemiş. Yapacağım bir şey değil. O B S'ten ayarlamayı bilmiyorum. O yüzden e, mecbur böyle devam edeceğiz. Kendi mikrofonum olmadığı için e, laptopun mikrofonu kullanıyorum. Kendi sesim zaten az geliyor. CapCut'tan mecbur ayarlamak zorunda kalıyorum diyelim ve başlayalım. on iki aydan az dediğimizde altmış yedilik oyuncular varsa güzel olur. Yani ben böyle yarışacak kişiler istemem açıkçası. Brandon Williams'a. Ben Brandon Williams'a e, devam edeceğim. E, yani devam etmek istiyorum diyeyim. E, kiralık listesinde diyelim. Artık buraları e, böyle keserim büyük ihtimal CapCut'ta editleme yaparken. Çünkü çok sıkıcı oluyor cidden bu şey transferleri görürken. Sizin de sıkılmanızı istemediğim için böyle bir şey yapmayı düşündüm. Bak Türkiye Ligi'nde Serkan Aslan'ın nasıl bir sız iyiymiş. Tam idare eder Serkan Aslan bizi. bir iki yüz diyeceğim. Öyle başlatacağım. Bu arada Serkan Aslan cidden güzel oynuyor. Gelir misin? Gelirsin. Tamam, sağ bek yedeğimizi de yap, a, almış olduk. Mali durumdan mali durumuma bakıyorum. E, bu önemli değil. Projeksiyon önemli benim için. Kulüp bölgesi ne, ne alemde? Evet, oluyormuş. Hani e, siz sıkmamak için konuşabileceğim kadar konuşuyorum videoda. Eğer sıktığım bir yer varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Muya var. Yani şey yok. Orta saha yedeğim yok benim. Bir, bir tane var yani. Sakatlandım mı ne yapacağım ben?
Sıkıntı ya. Bir sürü oyuncu almak zorunda kalacağım. Ben buraları keserim. E, tabii şimdi mecbur yapacağım. E, kesme aslında biliyordum önceden. Yani düşmesi önemli değil benim için. Hatta direkt Sales diye bir futbolcu varmış. Tamam, Sales'i alalım mesela. Sales'i alalım. Ama ben iki yıllık bir sözleşme önereceğim Sales'e. on bin euroya ne diyor? Hayır diyor. on bir bine zaten anlaşırız. Tamam, Sales orta saha yedeğini de yaptık. Ee, kimin yerine koysam? Ee, senin yerine, Tan, Tan'ın yerine koyacağım. Bu arada Dimat artık benim on birimin değişmez ismi olacak. Muadil Maji gerekirse satılacak. Evet, Muadil Maji yani gerçekten iyi oynuyor ama bu oyunda iyi oyun oynamıyor. Diğer maçlarda da gördük. Şu an Emre Kılınç'tan da memnunum. Muya'dan da memnunum. Yani şu an güzel gidiyor her şey. Bir de ofansif orta saha alsak tadından yenmez yani ya. Ofansif orta sahadaki Dal Varashanovic var. Bak bizim ligimizden. Aslında güzel olur ha. Yüzü kabul ederler, iki dört yüz. Çok güzel ya. Böyle işte ya, üç senelik sözleşme okeyim ben. Ama sen de on, on bir bin tam. Çok güzel. Varashanovic de geldi. Mali duruma bakalım. Mali durumumuz da çok iyi. Her şeyi tamamladık. Arkadaşlar her şeyi cidden güzel bir şekilde tamamladık. Yani yedeklerimiz var. Herkes var. Kim daha? Daha kim olsun yani ya? Daha nasıl oyuncular olsun? Tamamdır. Benim, ben artık bitirmiş, bitirdim artık ben. E, bu transfer işini. Başka transfer yapmayı düşünmüyorum. Muadil Maji. yedi milyon. Satılırsa satıldı. Soner iki milyon euro. iki üç yüz, iki üç yüz Trabzon. Kal tamamını. Oo! Aa, zengin oluyorum ya. Lan tekrardan on beş milyon euroya çıktık. Transfer yapabiliriz. Transfer yapabiliriz. Shotgun'ın yerini alabiliriz aslında. Dimata'nın yerine iyi bir forvet mi çeksek diyeceğim de. Ha, yedek forvet olur Dimata'da. Evet. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bilgisayarım kastığı için yani böyle videoda durmalar oluyor. Büyük ihtimal editte düzeltirim. Yani şimdiden çok özür dilerim. Yani çok üzülüyorum tabii ki böyle işlere ama yani yapabilecek bir şeyim yok. Laptopla zor çekiliyor videolar. Mecbur böyle yapmak zorunda kalıyorum. Eee, John Simeone bize gelmez ama keşke gelseydi. Yani keşke gelseydi diyorum. Şimdi Layla Foster beni dikkatimi çok çekti. Yani iş yapan ama ondan da yani bizim forvetimizden de daha iyi bir forvet almak istediğimden dolayı ona onu almak istemiyorum diyeyim. Yani Ee, yani onun e, Dimata'ya da haksızlık olur yani. Ancak ben galiba Lyle Foster'ı alacağım ya. Evet, güzel bir dört sekiz yüz diyeceğim. Kabul ederler mi? Ettiler. Oyuncuyla beş senelik sözleşme imzalayamıyorum. Çünkü çok fazla para istiyor şu an benden. Yani bu sıkıntı. Çok fazla para istiyor takımlar bizden. Hem takıma para veriyoruz hem de oyuncuya yani. Şimdi Forster ilk maçında yedek kalacaksın. Yo, oynayabilirsin. Tamam, Dimata ya yeni geldi şimdi ondan. Biraz da gerçekçilik açısından güzel olur böyle Dimata oynasın şimdilik. Oyuncu rolleri normal, tamam. Talimatlarda nasıl? Dimata kullan. En iyi Dimata kullanıyor. Kullansın. Ee, kaptan en iyi şatkalık yapıyor. Tamamdır. Foster sonraki maç sorgula. Seni sahaya süreceğim Foster. Ee, antrenman gelmemiş. Tamamdır. Karboğa sen neden yorgunsun? Seni düzeltelim hemen. Arkadaşlar e, size tekrardan söylemek istiyorum. Bu video çok zorluklar içerisinde çekiliyor. Bak cidden bakın. Bak üçüncü çekişim bu. Üçüncü, üçüncü kez deniyorum ben bunu şu an. Yani üçüncü kez o kesildi ve üçüncü kez devam ediyorum ben şu anda. Sales'e de yetmiş üç numarayı verelim. Şimdi yani iyi bir kadroları var ama bizim kadromuz daha iyi. Şimdi devam ediyoruz. Mirandes'e karşı ne yapacağız bakalım. Gol atmamız lazım şu an. Hani bakın beş şut diyor. Atamadık. Şaşkınım. Yani bu takıma karşı gol atamamamız beni cidden şaşırttı. Ee, Muya'yı alalım. Ee, şey yerine. Adı neydi? He, Ryan Kent'in yerine. Ben Nasser girsin. Ben Nasser girsin Mata'nın yerine. Bu kadar yani. Bir de Varashanovic'i deneyelim bu maç. Deneme amaçlı zaten ya. Salih sen de gir hatta. Ama giremiyorsun. Sıkıntı yok ya. Diğer maçlarda oynatacağım zaten seni. Yedek olarak geldin. Yedek olarak oynayacaksın yani. Yapacağım bir şey yok. Ofansif oyun diyelim. Bu final mi? Ben final diye biliyorum ama. Hadi artık gol atalım ama. Gol atalım artık. Ha, vallahi yeter ya. Böyle bir şey, böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir sonuç takımımdan hiç beklemezdim ben. Yani Mirandes'le de berabere kalınmaz yani ya. Kim kötü oynamış? Gerçekten bilmiyorum ya. Bak Dimata. Dimata sırıtıyor mesela. Bola sırıtıyor.
Dimata bir maç iyi oynuyor, bir, bir maç yok. Yani maça göre adam. Orada sen, sen sevinmişsin, tamam. O Galatasaray'la bir hazırlık maçımız var biliyorsunuz ki. Önceki bölümü ayarlamıştım. Ee, yetenek avcısı raporu diyelim. Ha, pardon, ben böyle şeylere bakmıyordum, doğru. Temel antrenman, hücum, savunma, fiziksel. Bu bölümü biraz daha kısa tutacağım. Ligde bir, sadece bir tane maç yapacağım. O kadar. Yani çok zorluklar içerisinde şey yaptığım için mecburen böyle yapacağız. Özür dilerim şimdiden. Bola için teklifler. F C S B Bola için güzel bir teklif verdi. Hay hay efendim. Kasımpaşa benim oyuncularıma talip. Lan ne istiyorsunuz lan benim futbolcularımdan? Her bir şey değil mi? Takımı sil baştan kurduk. Bakın şu an yani takımda kalan neredeyse hiçbir oyuncu yok. O kadar oyuncu yok yani. Dimata yerine Foster alalım. Arkadaşım alabilir miyiz? Kendini maçta zannetme. Heh. Oyuncu rolleri hedef oyuncuymuş zaten. Talimatlardan belki e tamam, en iyi güzel kullanıyormuş yani. Tamam, böyle. Maça çıkıyoruz. Bu maçı oyna diyeceğim. Ya da oyna demeyeyim. Hazırlık maçlarını hızlı oyun diyeceğim ve söylemiştim ben size. Hemen oynayalım. Gol yiyeceğiz birazdan. Belli diyeceğimiz de Galatasaray'a karşı yapıyoruz. İyi bir deneme olacak açıkçası benim için. O top iş. Ya vallahi top işi yani, yürü git ya. Deneme amaçlı zaten hepsini alacağım. Varasanovic. Holse. Hiç beklemezdim senden bak Holse'cim. Hiç beklemezdim senden kötü oynamak. Yani Holse benim ilk göz ağrım gibi bir şey yani. En sevdiğim oyuncu. Samsunspor'da vallahi çılgınlık yapıp ofansif oyun diyeceğim. Ee, evet ikinci o üç sıfır dört sıfır. Hezimet ya, biliyordum ben böyle olacağını ya. Ha, beş sıfır oldu. Bu hezimet. Bu bölüm çok kötü ya. beş sıfır nedir ya? Herkes kötü oynadı. Herkes. beş sıfır ne ya öyle?
beş sıfır ya. Şatka ile Bola gitti şimdi yeni oyuncu alacağız onların yerine. Zaten büyük ihtimal. yedi beş yüz, yedi beş. Allah Allah. dokuz milyon euro gitti lan senin yüzünden. Almasaydın der. Ve o da haklı. Ama yani seksen sekiz potansiyeli de hayır demeyeyim ya. Demeyin hayır. Hayır demeyin yani böyle bir teklife ya. Rush. Girdi. Ama işte bize de pa- o para girdi yani. Hani değişik bir şey. Lan kaç verdik lan biz bu adama? Yani şu an alacağız. Vola'dan sonra tekliflerinizi yavaş yavaş arttırmaya başlayın. üç beş yüz anlaştık. Biliyorum ben bu oyunu artık. üç beş yüz anlaştık diyorum çünkü. on bir bine okeysin. Tamamdır. Ve artık tamam. Ta- bak kapandı. Kapandı artık. Her şey. Benim için transfer kapandı bu sefer. Bu sefer kapandı. Bu sefer kapandı bak. Net diyorum ben size. Ya da kaç dakika olmuş? on dakika aşmış. Ee, burada sonlandırıyorum maalesef ki. Son maçımız olsun o zaman. Yok, çok uzun sürer. E, canınız sıkılmasın diye arkadaşlar bu e, şeyi biraz kısa tuttum. Ve zorluklar içerisinde çektim. Lütfen bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Cidden o kadar so- sıkıntılar içerisinde çektim ki. Yani üçüncü çekişim oluyor bu. Ve en, en eğlendiğim bölüm olacak büyük ihtimal bu. Her şeye rağmen. Arkadaşlar yani kastı gittim, onu aldım, onu oynadım. Ya onu, al, onu aldım, onu oynadım yani. Bekledim bilgisayarın soğumasını. Gene soğumamış, ancak size içerik çıkartmam için mecbur yapmak zorunda kaldım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenceli bir video olmuştur. E, bir sonraki bölüme kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.